Selam arkadaşlar. Yıllar yıllar sonra yine eski mahalleme şöyle bir tur atayım diye canım çekti ya. Vallahi var ya, çok da iyi yaptım ya. Oo, bakayım evim. Bakalım benden başka eve gelen olmuş mudur? Öyle bir şey olamaz değil mi arkadaşlar? Oo, karşıdaki ev kimin ya? Abi giderken bakın arkadaşlar, giderken kapıyı falan her tarafı çivilemiştim. Ulan birisi kapıyı açmış. Ama buradan giriş yapamamış. Çünkü herhalde buradan girmek isteyen levyesi yok ya. Bu kadar... Ent- Aa, evin bayağı değişmiş ha. He. Arkadaşlar ev bayağı tozlanmış. Mahvolmuş ya. Vay be, şuraya azıcık kestireyim ya. Ha. Anam ne oluyor, bir sesler geliyor garip. Abi şu, şu karşıya bakayım. Anam orada birileri koşturuyor. Dürbüne bakayım abi şöyle bir. Aha üst katta biri koşturuyor.
Hı, nerede benim şu yeni kıyafetlerim? Nerede şu P J Games kıyafetlerim? Hı? Biri mi bakıyor buradan? Yok.
Aa arkadaşlar gerçekten mi ya? Bu bizim İslam amca değil mi? Hem de P J Games kıyafetlerini arıyor. Oo İslam amca, bugün de çok şık olacaksın galiba. Ne oldu? Baloya mı davetlisin ha? Bir davet, bir yere mi davetlisin? Dur bakayım. Ne yapıyor bak. Abi bu ne yapıyor lan bu? Şu köşeden şöyle bir bakayım. Aa buradan geliyor. İçeriden geliyor sesler. Aa burada bir şeyler oluyor.
Hı? Kal orada. Sesin de çıkmasın.
Kime diyor abi? Oraya birisini kapattı galiba.
Kal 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 kal.
Kime diyor ki kal abi? Şöyle içeri şöyle bir göz atsak acaba bizi görür müyüz bakayım?
Hı?
Aa. Ya biz bir saniye, bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Ne? Sen beni mi gözetliyordun?
Ya Wilson amca öyle değil, öyle değil. Bir şey söyleyeceğim sana.
Ne yapıyorsun?
Allah Allah. Ya aldık başımıza belayı arkadaşlar ya. Şöyle güzel hava. Havada güneş açmış var ya. Arkadaşlar yaz mı geliyor acaba? He? Yaz geliyor galiba. Wilson amca her zamanki gibi arabasını çitlerin üzerine park etmiş bakayım. Abi burada ne oluyor? Wilson amcanın arabasının lastiği patlamış ama. Ha ona sağlam bir lastik götüreyim Wilson amca. Wilson amca. Sana sağlam lastik getirdim bak, senin arabanın lastiği patlamış.
Oy.
Ne oluyor ya? Anam ne yapıyor Wilson amca? Su döküyor.
Hmm.
Lan Wilson amca sen amma çok tuvalete gidiyorsun ya. Ya her macerada mutlaka bir tuvalete gidiyorsun ya. Gel gel buradayım gel.
Ne?
He, gelsene.
Ne? İçeride birisi var. Şuraya tuzak koyuyorum.
Oraya niye tuzak kuruyorsun saftirik? Al bakayım.
Lan!
Oo kıyafetler de yakışmış mı?
Ne zaman girdin içeri? Ne zaman? Gel buraya bakayım.
Gelemem kusura bakma, işlerim var. Wilson amca bir dur bir dur. Anam ne kadar.
Aha!
Aa ben ne kadar yavaşım. Wilson amca ne kadar hızlı ya. Allah Allah. Kapının arkasında ne yapıyor lan o? Ne yapıyor Wilson amca? Tepiniyorsun oralarda.
Gel de yakalayayım seni, gel gel. Buradayım, burada, tam kapının önündeyim. Görüyor musun beni?
Wilson amca kapıyı ters yönden açmaya çalışıyorsun galiba.
Duyuyor musun?
Gel bakayım yaklaş. Hop.
Ürperdin mi? Lan! Bir şeyler atıp durma be!
Ürpermek ne demek? Bir şeyler mi? Onlar bir şey değil ki Wilson amca. O bildiğin çim biçme makinesi. Ha. Burada mıknatıs gördüm. Aha bir sürü lastik var. Wilson amca araba tamircisi falan mı oldu ya? Şuraya saklanıp geliyor sanki ya.
Aa, mantar tabancası. Lan buraya mı sakladın Wilson amca? Arkadaşlar bugün çok değişik. Evet, Wilson amca P J Games kıyafetlerini giyerek şu an herhalde bir yerlere gidiyor. Ya da arkadaşlar bir şeyler hazırlanıyor. Ya da kendini masum göstermeye çalışıyor. O bodruma birisini kapattı abi. Onu mutlaka ortaya çıkarmamız lazım. Birisini kapattı. Kesinlikle eminim artık. Evet. Nasıl arkadaşlar? Uzun... Gel Wilson amca bir şey söyleyeceğim sana.
Ha?
Ne oldu?
Lan!
Ya basket ka- topuna kafa atılmaz.
Basket topuna kafa attıran sensin.
Bu, buna da atılmaz. Her şeye kafa atıyorsun ya.
Lan bana bak bana.
Heh. Dur gel gel. Neye bakayım?
Beni çok asabımı bozduruyorsun ha.
Asabını mı bozuyorum ben senin? He Wilson amca? Evet arkadaşlar uzun zamandır Wilson amcaya böyle macera, böyle bir trolleme yaşamıyorduk. Evet.
Ha?
Madem Wilson amca P J Games kıyafetlerini giymiş, biz de onu trolleyelim ve uzun zamandır izlemediğiniz bir evet Wilson amca maceramızı izlemiş oluyoruz bu arada. Evet arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olun değil mi Wilson amca?
Lan! Kanal benim kanalım, evet, abone olsunlar.
Evet, bildirim zilini açsınlar, videolarımızı beğensinler.
Bildirimleri de açsınlar.
Videoları beğensinler. Ya sen ya sen papağan mısın ya?
Beğensinler, yorum da yapsınlar.
Farklı bir şeyler söylesen yani.
Benim kanalım çünkü.
Senin kanalında ele mi geçirdin, ne yaptın? Ya Wilson amca benim şifreleri ele mi geçirdin?
Ha.
Eve girmişsin sen. Hii, arkadaşlar kanalımızın şifresini ele geçirmiş bu. Bana bak bana Wilson amca bak.
Nasıl korkuyor ya kanalımı aldım diye.
Vallahi senin sağın solun belli olmaz Wilson amca. Kötülük dediğin zaman ilk akla gelen tiplerden birisin. O yüzden senden her şeyi beklerim. Allah geliyor lan bu ara. Geliyor mu arkadaşlar? Evet özlediğimiz Wilson amca maceramız devam ediyor.
Ha, geldim tabii.
He, nereye geldin? Dur.
E, geliyor mu dedim, ben de geldim.
Yavaş gel.
Niye gelmeyecekmişim?
Evet şuradan biz bir kaçalım abi, topuklayalım şöyle arka tarafa doğru geçelim ya. Evet. Mıknatısımızı aldık, bir türlü kullanamadık ya. Heh, şu levyeyi şuradan çekelim.
Allah Allah, beni niye istemiyor? Kadraja ben de gireyim.
Bak Wilson.
Herkes beni de izlesin.
Olur olur, görürsem söylerim. Evet Wilson amca. Dur lan lan. Aa yine yakalandım ya.
Aha, aferin.
Olamaz. Wilson amca yapma ya.
Çok vallahi çok kızdırdın beni.
He.
Bundan sonra burada yaşayacaksın.
Neresi burası ya? Şş, bana bak, bana buraya bak.
Hı, ses çıkartma. Bana mı bakıyorsun sen?
Niye? He. Wilson.
Bakma bana öyle.
Wilson amca gözünü seveyim bak. Bak.
Bak bir, iki, üç, kapandı.
İntikam acı olur söylüyorum. Bak ben söyledim ama intikam acı olacak dedim arkadaşlar. Evet biz sözümüzde dururuz abi. Aha dürbünümü de şöyle alıp bakalım. Bakalım ne yapıyorsun Wilson amca. Bana öyle tuzaklar kurabilirsin ama bu işin sonunda kazanan biz olacağız inşallah. Nereye gidiyor lan bu? Ha nereye gidiyor?
Nereye gidiyorum biliyor musun?
Nereye gidiyor? Allah.
Tekerleğim bozuldu. Sen de içeridesin ha, ses ver bakayım.
Anam beni içeride zannediyor saftirik. Arkadaşlar bugün Wilson, Wilson amca baya baya bu arabayla...
Ses ver. Korkma korkma, tekerlek değiştiriyoruz.
Aa kimle?
Patlak bu patlak.
Lan kimle konuşuyor? Yoksa kulağında benimle mi konuşuyor? Bluetooth kulaklık falan var kulağında. Başkasıyla mı konuşuyor? İyi de.
Susadın mı arabanın arkasında?
He, arkadaşlar beni arabanın arkasından zannediyor.
Acıktın mı yoksa?
Lan! Lan ben orada kurtuldum bilmiyorum arkadaşlar. Ben onu var ya bir... Evet kendi taktiklerimle o bagajı açtım. Beni bagaja kapatmıştı. Beni hala orada zannediyor saftirik. Şimdi beni görünce bakalım ne yapacak çok merak ediyorum. Evet Wilson amca haydi bakalım. Şöyle bir git. Wilson amca buradayım. Şş, alo. Bak dur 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 bakayım ne yapıyor.
Hmm. Ha evet biliyorum.
Buradayım.
Ha?
Ne oldu?
Ne?
Al bakayım.
Nasıl?
Anam böyle işte.
Olamaz.
Kaçtım ben.
Lan!
Anam gözlere bak.
Dur!
Anam ne korkunç gözleri var ya. Bak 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 beni ittirmiş yere düşürmüş. Evet. Şimdi sen görürsün bakalım. Hemen ar- arkadaşlar çatıya doğru bir çıkıyoruz hemen. Dur bakalım çatıya çıkalım.
Ne bu arabanın içeriden düğmesi mi var? Nasıl açtın kapıyı?
Ya taktiklerimi sana öğretmeyeyim Wilson amca. Ben seni orayı kapatsam var ya ömür boyu çıkamazdın ama ben çıkarım. Biz çünkü efsane proyuz, haberin yok. Dünyadan haberin yok. Bakayım şuradan. Anam burada bir geçiş var abi. Anam ne oldu?
Heh.
Sesi duyuyoruz. Lan yoksa merdivende falan mı? Dur bakayım. Aa arkadaşlar buradan giriliyor mu? Aa sanki giriliyormuş gibi şu çivi.
Allah Allah. Hadi kilitli odadan çıkıyorsun.
Çivileri sökebilir miyiz acaba? He. Evet kilitli odadan çıkıyorum.
Arabadan nasıl çıktın?
Arabadan çık. O meslek sırrı, onu söyleme. Hayatta söylemem. Onu kesinlikle paylaşmam. Bak aa burada bir tane anam takım sandığı var burada. Takım çantasının içinden ve mıknatıs ve aa arkadaşlar maymuncuk çıktı buradan. Şu tepeden giremediğimize göre o yüzden abi hemen içerideki kapıdan gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bakalım. Dur. Mantar tabancamızı alalım. Haydi bakalım insanca kapışma. Burada abi şey var mı? Ne oldu?
Hı.
Aha ses geldi.
Aha.
Ne oldu? Şaşırdın değil mi?
Şunu çeneni atıp durma.
Wilson amca.
Senin burnunu kırarım ha.
Oha. Ya Wilson amca şiddetten uzak dur, gözünü seveyim. Bak ben sana öyle şeyler yapıyor muyum? Hayret bir şeysin ya. Aha. Evet mıknatıs olmadığına göre. Aha, aha mıknatıs pardon ya, özür diliyorum. Özür diliyorum ya. Mıknatıs zaten bulmuşuz ya. Kafayı yemişiz abi biz. Hadi bakalım Wilson amca hadi. Evet abi şimdi mantar tabancamızla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya girmenin bir yolunu bulamadım. Şu çiviler bir türlü sökülmüyor ya buradan. Bence kart burada. O, evet. O bodruma girilen o demir bir tane koca bir kapı var ya. O kapının tek... Evet oradan kart bulmamız gerekiyor. Yoksa açamayız Wilson amca.
Aha.
Anam kafana mı atladım, ne oldu? Lan var ya her seferinde var ya beni dışarı atıyorsun ya. Evet. Bak kameraları var ya her yere döşemiş yine. Dur şunu bir açayım.
Aha.
Aha etrafından dolaştı.
Ne oldu?
Ulan normalde bak.
Tuzağa düşeceğimi mi zannettin?
Wilson amca sen P J Games kıyafetlerini giyince akıllanmışsın biraz ha. Ha?
Ben, ben akıllıyım ya.
Hayır.
Bana, bana ne demek istiyor ya? Övdü mü, övdün mü, sövdün mü?
Hayır bir. <laughs> Onu bile ayıramıyor ya. Evet benim merak ettiğim şey bu tuzaklara niye basmıyor abi? Artık bu tuzaklara basmıyorsa işimiz gerçekten zor. Şimdi abi hemen. Aa burada da bir tane mantar tabancası var. Lan bu ne yapıyor iki taneyle? Satıyor bunları ya. Oyuncakçı mı açtı ya bu? Lan bir araba tamircisi, bir oyuncakçı falan ne yaptığını bilmiyorum abi Wilson amcanın. Şurada güzelce bakalım abi. Evet. Anam lan nereden gördün ya?
Hı hı.
Anam nerede bu, nerede bu?
Uyumaya mı geldin?
Heh.
He?
Gel. Ya bir kaçayım dedim şuradan. <clears throat> Saklanayım dedim olmadı ya. Evet. Artık var ya.
Uyutmazlar seni burada, uyutmazlar.
Evet. Ne, ne yapıyorsun orada, ne yapıyorsun? Tuzak mı kurmaya? Şu tuzağa bir bas gözünü seveyim ya. Hadi bas şuna ya. Adam yine etrafından dolaştı ya.
Sen istiyorsun diye basacak değilim ya.
Ya bugün Wilson amcada bir değişiklik var. Gel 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 gel. O taraftan mı geliyorsun?
Ben in arabamın üstünden.
Ya bu araba demirden zaten ya. Bir şey olmaz sen merak etme. Senin normal bir araban değil zaten bu ya. Allah!
<laughs>
Ulan nasıl çıktı oradan o?
Evet. Şimdi şu kartı almanın artık zamanı geldi. Şimdi arkadaşlar üst kata şöyle güzelce süzülüyoruz. Evet, burada bir karga kardeş var. Abi bu yerimizi söylüyor galiba bu karga. Karga sana kardeş dedik bak ayıp ediyorsun ha. Biz şunları güzelce bir sökelim abi. Maymuncumuzu da kullanalım şu kartımızı şuradan.
Ne?
Anam.
Kargadan kardeş mi olurmuş?
Anam kargadan kardeş mi olur? Niye olmasın? He? Karga da insan değil mi? He? Ha pardon, karga insan değil ama bence sonuçta canlı. Heh, dur.
Aferin karga sana.
Şuradan biz de çıkalım abi, çıkalım. Karga ile konuşuyor ya. Kafayı sıyırmış abi bu. Ben söylüyorum inanmıyorsunuz abi. Bu resmen kafadan kontak Wilson amca. Evet hemen şuraya abi. Çabuk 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 gelmeden gelmeden kartı okutalım önce. Yok. Evet okuttuk kartımızı. Şimdi levyeyle tak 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 tak. Hadi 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 çabuk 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 çabuk. Evet buradan sesler gelmiş değil mi? Arkadaşlar yanlış yere girmiyoruz değil mi?
Hmm, açma!
Bu, bu, Wilson amca. Kaç. Lan beni kaçıyor zannediyor galiba. Evet. Çok az kaldı. Öndeki tahtaları temizlememiz lazım yoksa açamayacağız. Şunları alalım şuradan. Heh. Evet burada ne var acaba? Çok merak ediyorum. Allah al başına. Anam orada gölge var lan. Birisi var orada. Anam yoksa o kapattığı kişi mi? Anam dur. Kanka. Bak gölgeni gördüm bak bak korkutma beni sakın. Bak kimsen ismini söyle.
Hmm.
Allah Allah. Ya seni kurtarmaya geldim. Anam kamera var burada. Anam Wilson amca beni izliyor. Hayır olamaz. Evet. Şu an kameram beni izliyor ya.
Bak buraya da girmiş ya.
Olamaz abi olamaz. Şuradan nereden çıkacağım? Heh feneri aldık nerede?
Geliyorum şimdi, geliyorum.
Allah çok. Lan buradan mı çıksam nereden çıksam? Allah olamaz.
Ha, ha.
Ya, ya gözünü seveyim ya. Ya Wilson amca. Bak bırak ya.
Ha.
Bak.
Aferin. Aferin, buraya girmişsin, iyi oldu, karanlıkta yakaladım seni.
Ya Allah Allah. Wilson amca istediğini yapar ya. Yalnız intikamı çok acı olacak, söz veriyorum var ya senin.
Kamerayı da yere düşürmüş.
Evet arkadaşlar. Artık intikamımızı bekleyelim bakalım. Hoşçakalın.